Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir günlük vlog hepiniz hoş geldiniz. Dün çektiğime neredeyse aynı olacak. Yanım. İlk başta kıyafetlerimi kirliye attığım için kıyafet seçeceğiz. Kıyafet seçeceğiz. Hmm. Şimdi iki tane üst seçeneğim var. Büyük bir ihtimalle ama aklımdakini seçeceğim. Biri bu üst seçeneği. Ben büyük ihtimalle bunu seçeceğim. Bu üst seçeneği. Büyük bir ihtimalle bunu giyinebilirim. Birinci seçeneğim. İkinci seçeneğini giyinmek istiyorum ben açıkçası. İkinci seçeneğim de onu giyineceğim. Altına çok alakasız bir şey giyineceğim. Ama bir şey olmaz. Hatta bayağı bir alakasız diyebilirim. Bu. Ne alakası Beşiktaş. Ha? İşte dediğim gibi bunu giyineceğim. Eğer uymazsa altına başka bir şey, başka bir şey uydururum. O zaman bunları giyinip geliyorum. Şunları şuraya koyayım. Ben hazırım. Sizlere hemen kombinimi göstermek istiyorum. Şöyle koyuyorum. Yatağa çıktım ve kombinim böyle. Ben altımı değiştireceğim bu arada. Bu niye böyle? Çok güzel, çok güzel bir, çok güzel bir alt. Ama işte yani bununla uymadığı için. Uyuyor aslında ama Beşiktaş amblemi olduğu için çok uymuyor. Bir ters denemeyi, ters giymeyi denedim, olmadı. Şimdi ben altıma çok güzel bir şey uydurabilirim. Büyük bir ihtimalle onu uyduracağım. Ben onu alacağım, evet. İnşallah olur. Bunu giyeceğim. Orayı ben düzenlesem mi diyorum.
Üst kat raf çok dağılmış. Çünkü. Tamam. Altıma şöyle bir etek giymeyi düşünüyorum. Ve hemen giyeceğim. Hazırım. Ee, şimdi ilk öncelikle kullanmadıklarımı katlıyorum. Şey yaptım arkadaşlar. Bu bana büyük geliyor. Adanın bu. Hemen kendimkiyle değiştirdim. Videoyu açmadım ama. Rafları düzenledim. Birazcık dağılmış. Birazcık şüpheli olabilir. <laughs> Tamam. Ee, şu Beşiktaş formamı en alt çekmeceye kaldırıyorum. Katlayarak kaldırıyorum çünkü şu an en alt çekmeceyi annem toplamış. <laughs> Acaba kim dağıtıyor? Ona çok emin bir konu bu arada. İki, iki kişi. Yani kim, kimler olabilir? Biz kullanıyoruz. Ama orası ıvır zıvır çekmecesi olduğu için e, dağınık. Yani biz dağıtmıyoruz. Üstünü bir şeyle kapatıyoruz. Açılır orası. Çünkü çekmeceler açılıyor maalesef ki denge tahtası koymadığımız için. Ee, öyle işte. Şimdi saçımı ben hemen küçük bir toplayacağım. Çünkü şu dağınıklığı bir dakika. Pijamalarımı koymayı unutmuşum. Onları da koydum. Ve böyle. Bence tatlı oldu. Şimdi saçımı üstten toplayacağım. Evet. Üstten toplayıp geliyorum. Şaka. Şununla geçiş yapacağım. Puh, bunun ortasına geçeceğim. üç, iki, bir. Şimdi ben saçımı topladım. Tabii suyla gene böyle yenileyeceğim. Yıldızlarla. Yıldızlarla. Ee, hemen altım siyah ve burada Casper canımız var. Ve benim altımda beyaz tüyler var. Bunları temizliyorum. Şurada şöyle. Burası dağılmış. Şöyle yaptım. Cidden ya çok güzel topluyor. Oo, hiç kalmadı bu arada neredeyse.
Arkamdakileri varsa valla yapamam. Ve bayağı var. Oo. Şimdi biz daha yeni açmıştık ve böyle. Zaten genellikle siyah tüy geliyor çünkü siyahın üstüne hani belirgin olduğu için. Saçımı ben acilen bir güzelleştirmeliyim bu arada. Buralardan hep çıktı. Yıldız sokata takacağım. İki saniye döndürüyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Zaten bu dikişle yapıldığı için, ters yüzüğü olmadığı için bir şey olmaz. Şöyle döndüreyim. Buradan tamamdır. Şimdi ben saçımı halledeceğim. Çok azıcık su ben yıldızlarımı alayım kullanacağım. Şu iki tane kullanacağım sadece. Bu arada saçımın hali şaka mıdır? Ben hemen saçlarımı yapacağım sizinle birlikte. Geldim. İşte, işte bu be. Ay sesime ne oldu? Ay, Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Tamam. Güzeldi. Gözlerime neden böyle bir şey oldu şimdi? Bilmiyorum. Tamam geçelim. Kestik. Saçım bayağı bir çıkmış yani. Bundan hiç hoşlanmıyorum. Su tutamını alıp şurayı şöyle tarayacağım. Oh. Yanlış yere taradım. Hmm, çok güzel oldu. Mükemmel ya. Saçımın darma dumanlığına bakabilir misin? Bu güzelmiş şimdi. Ne kadar da güzel olmuştu bu arada.
Tamam, şu anda güzel ilerliyor. Azıcık da olsa güzel ilerliyor. Ha, bu arada ıslatınca sanki bir şıklık verdi gibi. Yıldızı takacağım ya bence. Müthiş olacak. Saçımı gayet de beğendim. Şimdi tatlış tatlış yıldızları takacağım. Telefon çalıyor. Yıldızları yıkamalıyım ama ilk önce. Hem saçıma daha çok ıslak verir. Çıkan yerlerden bak şurası çok çıkmış ama hiçbir sıkıntı olmaz. Abartalım mı? Abartalım. Ve bence kombin acayip güzel oldu. Kapı çok zor açılıp kapanıyor. Şimdi e, TikTok yapmıştım. TikTok yapmıştım. Şimdi onu yapacağım. TikTok. Hi, nani gaski, şakaminka, yirmi ahnata, Nina. Hi, nani gaski, şakaminka, yirmi ahnata. Geleceğim. TikTok. Hi, nani gaski, şakaminka, yirmi ahnata. TikTok. TikTok. Hi, nani gaski, şakaminka, yirmi ahnata, Nina. Hi. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.